Merhaba, değerli insanlar, konumuz, Crittercism, büyüktür bool, initialize Crittercism, Crittercism, initialize, with A P I key, your alt çizgi A P I alt çizgi key, return true, sağ küme parantezi, sağ küme parantezi, Crittercism S D K'sının Android için örnek kodu, kesme işareti kesme işareti kesme işareti, package nokta com, example, my application, import android nokta app, application, import com, crittercism nokta app, crittercism, public class my application extends application, it override, public void onCreate, sol küme parantezi, super, onCreate, initialize crittercism, crittercism, initialize, this, your alt çizgi A P I alt çizgi key, sağ küme parantezi, sağ küme parantezi, kesme işareti kesme işareti kesme işareti Crittercism. Mobil uygulama geliştiricilerin uygulamalarını geliştirmelerine ve iyileştirmelerine yardımcı olmak için güçlü bir araçtır. Crittercism'i kullanarak uygulamalarınızın performansını ve kullanılabilirliğini izleyebilir, hatalarını giderebilir ve kullanıcı davranışını analiz edebilirsiniz. Crittercism'in teknik detayları. Crittercism, uygulamalarınızın performansını ve kullanılabilirliğini izlemek için çeşitli teknikler kullanır. Bu tekniklerden bazıları şunlardır. Performans izleme. Crittercism, uygulamalarınızın performansını izlemek için C P U kullanımı, bellek kullanımı, ağ kullanımı ve yanıt süresi gibi çeşitli metrikleri kullanır. Bu metrikler, uygulamalarınızın performansını optimize etmenize yardımcı olabilir. Hata raporlama. Crittercism, uygulamalarınızın çökmelerini, hatalarını ve performans sorunlarını izlemek için Crashlytics'i kullanır. Crashlytics, uygulamalarınızın çökmelerini ve hatalarını otomatik olarak izler ve bu raporları Crittercism sunucularına gönderir. Kullanıcı davranış analizi. Crittercism, kullanıcıların uygulamalarınızı nasıl kullandığını izlemek için Google Analytics'i kullanır. Google Analytics, kullanıcıların uygulamalarınızın hangi özelliklerini kullandığını, hangi sayfaları ziyaret ettiğini ve uygulamalarınızı ne kadar süreyle kullandığını izler. Crittercism, bulut tabanlı bir platformdur. Bu, uygulamalarınızın performansını ve kullanılabilirliğini izlemek için herhangi bir donanım veya yazılıma ihtiyacınız olmadığı anlamına gelir. Crittercism'i kullanmak için tek ihtiyacınız olan bir Crittercism hesabı ve A P I anahtarıdır. Crittercism, mobil uygulama geliştiriciler için güçlü bir araçtır. Crittercism'i kullanarak uygulamalarınızı geliştirmelerine ve iyileştirmelerine yardımcı olabilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.